Herkese merhaba. Dünya Gerçekleri adlı kanala hoş geldiniz. Bu videoda PKK'nın şehir kolu olan HPG adlı örgütün Şırnak'ta bir köy evine bırakmış olduğu mektubu sizlere okuyacağım. Mektupta yazanlar şöyle. Sizinle ilgili olumsuz haberler almaktayız. O da şöyledir. AKP adayları ve çalışanlarına evinizde yemek verdiğiniz, onlarla oturup kalktığınız yönündedir. Biz bu hususa anlam veremiyoruz. Yani AKP bu kadar kirlenmişken nasıl olur da onun yanında yer alıyorsunuz? Ya anlamıyorsunuz ya da sizi satın alacak kadar para akıtmaktalar. Eğer bu duyduklarımız gerçek ise o paraları burnunuzdan getirmeyi gayet iyi bildiğimizi sizin de bilmeniz gerekli. Eğer sizin aileden tek bir oy AKP veya başka bir partiye gitsin, o zaman hesabımızın da büyük olacağını sizin bilmeniz gerekir. Mektup böyle. Bu mektuptan anlaşılacağı üzere PKK zorla, silahla, tehditle doğuda oy toplamakta. Zaten doğudaki halk cahil kalmış, bir şey bilmiyor. Kim ne derse inanıyor. Ve bunun üstüne bir de PKK doğuda iş makinelerini yakıyor, şantiyeleri basıyor. Bunun nedeni çok basit. Eğer doğu gelişirse PKK biter. Çünkü doğu gelişince insanlar da artık cahil olmaz. Güvenlik güçleri sürekli teyakkuzda olur. Daha adam kaçıramazlar. Bunun için PKK doğunun gelişmesini istemiyor. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.